Arkadaşlar görüyorsunuz. İki tane filtre. Bu ikisi de ne yazık ki aynı işe yarayan ama birisi yan sanayi, birisi O E M filtre. Şimdi bu filtrede motorcuları tehdit eden, motorcuları sıkıntıya düşüren, motorculara zarara sokan bir olay var. Size onu göstereyim. Bakın arkadaşlar, yerli filtremize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi oynuyor değil mi? Gördüğünüz gibi oynuyor. Ve herhangi bir destek var mı? Ne yazık ki yok. Peki O E M filtreye bakıyoruz. Hiçbir oynama yok. Zaten şurada da görüyorsunuz destek atılmış. Şimdi bu yerli üreticinin filtresi arkadaşlarımızın, motorcuların motorunu nasıl pert ediyor? Gördüğünüz gibi bu oynamadan dolayı buraya basınç girdiği zaman ne yazık ki bu patlıyor ve motorun yatak sarmasına sebep oluyor. Bazı servisler bunun ucuz olduğu için kullanıyor. Aslında bununla, bunun arasında fazla bir fiyat farkı yok ama üç kuruş da olsa kar yapmak için bunu tercih ediyorlar. Ve ne yazık ki insanların motorları pert oluyor. Yerli üreticiler, lütfen yerlisiniz diye destek veriyoruz ama en azından şu şekilde yapın. Bu şekilde yapmadığınız yağ filtresini, yedek parçaları lütfen piyasaya sunmayın. Bakın bunun bir dünya dezavantajı var. Bunun içinde ne bileyim mıknatıs yok. Yağdaki demir tozlarını çeksin. Bu bu şekilde basit yapıldığı için basınca dayanamıyor, patlıyor ve motorun yatak sarmasına sebep oluyor. Ya ikisi de aynı gözüküyor. Ama ne yazık ki işte kalite detaylarda farklı. Yerli üreticiler lütfen gençlerimizin bin bir zorlukla aldıkları motorları pert olmasına sebep olacak ürünleri piyasaya sunmayın. Servisler, siz de bu ürünleri bilerek alıp lütfen o motorları zarar verdirmeyin. Yani sonuçta gençlerimiz parayı zor kazanıyor. Sizin bu buradan kazanacağınız iki yüz lira, üç yüz lirayla ne siz zengin olursunuz ama birçok vebale girmiş olursunuz. Bakın tekrar gösteriyorum. Bakın. Bakın artık içi oynuyor. Peki buna bakın. Lütfen kaliteli parça kullanın. Servisler, size emanet edilen motorları da kaliteli parça kullanaraktan teslim edin. Yoksa çok vebale girersiniz.